Kimliğine baktığınız zaman ben kaldı ki o asla ifadesine de inanmıyorum. Bunun arkasındaki güçler mutlaka araştırılmalıdır. Ama baktığınız zaman geçmişine azılı bir katil. Sıradan bir katil değil, azılı bir katildi. Yani hiçbir zaman güneş dahi artık görmemesi gereken birisi elini kolunu sallayarak geziyor. Ve ne yazık ki Sayın Genel Başkanımızın yanına kadar yaklaşabiliyor. Bakınız, cezaevlerine siz önünüze geleni atarsanız, tweet attı diye atarsanız, öğrencileri atarsanız, yargılamadan başta Ekrem Başkan dahil, yargılamadan masumiyet karinesi varken ve hiç kimse hukuken mahkumiyeti kesinleşinceye kadar suçlu sayılmazken peşinen suçlu sayıp herkesi tutuklarsanız cezaevlerinde yer kalmaz. O zaman bu siyasileri cezaevine atmak için işte bu suçluları ikide bir infaz yasasını değiştirerek dışarı salarsınız.